Düşmüyor ya. Barış Bey. Barış Bey. Böyle boynunuz tutulacak ama böyle yatmayın. Barış Bey. Barış. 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 Barış lütfen. Boynun tutulacak böyle. Barış.
Zeynep. Zeynep gitme.
Böyle çay tarlası çok meyillidir. Hani keserken korkma, aşağı düşsen de o yatak gibidir. Adamı tutar böyle. Deha hiçbir şey olmaz ya.
Ee, şey, uyudu şimdi. Ateşi düşmedi ama herhalde ilaç daha etki etmedi.
Allah sizden razı olsun vallahi ya. Ya siz olmasanız bir vitamin bile yutturamazdık biz o inatçı haylaza.
Kime çektiyse.
He?
Ee, gidelim artık, ne yapalım biz? Gidelim yavaş yavaş. Ama çok ihtiyacınız varsa kalabiliriz de.
Ya yok kızım ya. Sizi de işinizden gücünüzden ettik zaten. Ben buradayım, başlarındayım. Hem öyle hastaneye hastaneye gitmek gerekirse işte bizim oğlan var, şoför var, Murat var. Onlar başını beklerler ya.
Tamam.
Ama sık sık arayın bizi.
Ya.
Biz bir şey olursa Zeynep'le geliriz değil mi Zeynep?
Tabii tabii. Ben en son ateş düşürücü verdim. Ee, siz şimdi yol yorgunusunuz. Belki uyumak falan istersiniz. Murat başında beklesin sabaha kadar, olur mu? Yani ateş falan düşmezse hastaneye gitmek gerekir çünkü. Ben zaten mesaj atacağım. İletişimde kalırız. İstediğiniz zaman da arayabilirsiniz.
Ben de sana yazarım Zeynep'ciğim. Çok teşekkür ederim. Vallahi bu, bu gece için size müteşekkiriz ya. Yani siz olmasanız halimiz duman idi ya.
Estağfurullah canım. Dostlar bugünler için.
He ben kızlara da dedim.
Ee, hadi çıkalım biz. İyi akşamlar.
Murat evladım hoşça kal.
İyi akşamlar.
Gel, gel, geliyorum ya.
İyi misin sen?
Ay Zeynep kızım git git. Çok sıktı bu herif beni ya.